Antalya'nın Alanya ilçesinde gece saatlerinde sahilde yürüyüş yapan bir anne oğlunu kaybetti. Gözyaşları içinde çevresindekilerden yardım isteyen annenin imdadına ise sahilde patenle kayan Rus uyruklu bir kadın yetişti.
Pardon? Kaç yaşında?
Aşkım bu götüleri yedi sekiz yaşında, şu önünde skuter çantası var, çanta.
Küçük çocuk annesini kaybetti. Annesi gözyaşları içinde onu ararken patencilerden yardım istedi. Bir Rus genç kız üç patenci el ele verip küçük çocuğu kısa sürede buldu.
Sen annem nereye biliyor musun? Yok. Yok. Tamam. Našla!
Olay gece saatlerinde Alanya'nın Oba Mahallesi sahilinde yaşandı. Genç bir anne kısa bir süreliğine gözden kaybolan oğlunu bulamayınca panikleyerek çevresindekilerden yardım istedi. Orada bulunan Rus patenci de küçük çocuğu aramaya başladı.
Sen annem nereye biliyor musun? Yok. Yok. Tamam.
Normalde kayıyorum burada ama arkadaşım öncesinde annesini görmüş. Sonra bizim bir arkadaşımız daha var, yabancı bir arkadaşımız. Ee, çocuğu buluyor, annesini görüyor, sonra çocuğu buluyor. Sonra bize anlattı durumu. Ee, işte çocuk var böyle vesaire falan filan diye.
Sahil boyunca arama yapan kadın iki erkek patenci arkadaşıyla birlikte küçük çocuğu kısa süre içinde buldu.
Evet, çocuğu ben aldım. Arkadaşımla patenle kayıyordum. İşte çocuğa denk geldim. Annesi bana tarif etmişti.
Kaybolan çocuk Rus kadının arkadaşları tarafından kucaklanarak annesine teslim edildi.
Üstündeki kıyafeti, kafasındaki şapkaya kadar anlatmıştı. Ee, kayarken çocuğa denk geldik. Ben de çocuk biraz korkmuştu. Çocuğu kucaklayıp hemen annesine götürdüm. Ben annesi çocuğu gördükten sonra e, bir mutlu oldu, sevindi, ağladı.
Çocuğuna sağ salim kavuşan anne duygusal anlar yaşayarak gözyaşlarına boğuldu.
Paten kayıyorduk, sahipsiz kaçıyordu ortalık. Arkadaşımız bizden yardım